Ezik. Fakir. Ay çok eğleniyorum. El. <laughs> Küçük ezik. Sen böyle hareketler yapabiliyor musun? Senden daha havalıyım, kabul et. Ay çok eğlendim ya. Tamamdır, bu kadar, ben gidiyorum artık. Hiçbir şey de yapamıyor ezik ya. 2 yıl sonra. Hey dostum, ne yapıyorsun? Görmeyeli uzun zaman olmuştu ha? Nasılsın? İyi misin? Ha? Sen beni eskiden zorbalayan kuş değil miydin? <laughs> Al bakalım. Hak ettiğini alacaksın. Dostum yapma. Lütfen yapma. Ha, dostum mu? Ölmeyi hak ediyorsun. Ne kadar buz kartalı olsan bile nefretlik bir kuşsun. Ha, alevli kuş olmak iyi. İğrençsin. İğrençsin buzlu cici kuş. Gerçekten ölmeyi hak ediyorsun. Gerçekten. Gerçekten mi? Dostum bunu yapma bana. Olamaz. Lütfen dostum. Ha, olamazmış. Komiksin. Hani beni parasız diye zorbalıyordun ya. Artık bu günler eskide kaldı. Gerçekten ölmelisin dostum.